Üçüncüsü dedik, birincisi şahsi hukuk, umumi hukuku tefrik edeceğiz. İkincisi siyaseti istina dedik. Hizmetimize mukabil böyle bir şeyimiz yok. Biz kendimiz yapacağız. Peki kimden alınır? Ya taşın altına kendisi koymuş. Hep bak birbirimiz beraberiz. Sen koydun, ben de koydum. Ben bunlara bir şey denmiyor. Kendisi yapıyor. Demeye gerekmiyor yani. Ama gördüğü halde görmek istemeyip yapmıyorsa da demeyiz. Mesela öyle insanlar da var yani. Ahtapot gibi başkalarının sırtından geçinenler var. Senelerce, 10 sene, 20 sene dershanenin ışığı altında ders dinler, suyunu içer, tuvaletini gider, kağıdını açar tuvaletinde, çayını içer. Ama bir defa fatura ödemez. Ödemez. Yani buna denilir mi bir şey? Denilmez. Bu böyle bir adam işte. Bunun da hissesi o kadardır yani. Dost seviyesinde bir adamdır.
Allah da istina düsturuna uyuyor değil mi?
Allah,
Çünkü kainatta her şeyden istifade diye hiçbir şey vermiyor. Namaz yok, bir şey yok. Hiçbir karşılık vermeye ihtiyacı hissetmiyor. Ama Cenab-ı Hak istemiyor onu.
evet. Üçüncü düsturlarımızdan dedik siyaseti sokmayacağız. Sonra kardeşlerimizi tenkit etmeyeceğiz.
Müsbet hareket.
Müsbet hareket. Fazilet furuşluk evinden gıpta damarını tahrik etmeyeceğiz. Ondan sonra bir sorun varsa ferden ferde çıkmayacağız. Olmaz abim ya, olmaz ya, o öyle yapmaya falan değil. Kulis hareketi de yapmayacağız arkadan. Biliyor musun ya? Olmaz ki ya. He ya, o ona, o da ona. Olmaz. Ne yapacağız? Bir şey varsa ehillerine haber uçurulur. Getirir. Ehillerin mabeyinde konuşulur. Genel olmaz. Risale-i Nur'un meselesi ise meşveret edilmez. Niçin edilmez? Çünkü Risale-i Nur'una evet ve hayır demiştir. Evet ve hayır dediği bir şeye meşveret olmaz. Meşveret Risale-i Nur'un açık emri olmayan mevzularda olur. Örnek vereyim. Dershane mi açalım, yurt mu açalım, cami mi açalım? Meşveret edilemez. Çünkü Risale-i Nur'da, Emirdağ'da her yerde bir küçük medrese-i Nuriye açılsın diye ustadımız emrediyor. Medrese açacağız. Peki, Strasbourg'un şehrin girişinde mi çıkışında mı? Birinci kat mı üçüncü kat? Külliyatta yoktur. Bu meşverete tabi. Meşveret de nedir? Sen gel. Sen olmaz. Sen gel. Sen gel. Böyle adam seçilmez. Bu noterde tasdikçilik arıyorsun. Sen gel. Sen de gel. Sen gelme. Sen de gelme. Sen gel. Ondan sonra değil mi böyle? Tabii abi. Hepinize tasdik ettiriyor imza. Ondan sonra bunun adı da meşveret diyorsun.
Tamam. Böyle meşveret olmaz. Mabelinde olacak.
Umumi hılka ama şey taarruz ediyorsa o kişi o zaman medreseye gelmemesi için şey yapılır mı?
Tabii şöyle yapılır. Dedi ki peygambersiz din anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa bir manasız kağıttan ibaret kalır. Peygambersiz din olmadığı için Allah'ın böyle adeti var. Ustadsız da nurculuk faaliyeti yoktur. Hizmet ehilleri veya varsa vakıfsız da o dershanecilik olmuyor, zor oluyor.